İsrail'in insanlık dışı saldırıları devam ederken Gazze'deki Türk vatandaşların tahliyesi de sürüyor. Dün gece İstanbul'a bir uçak daha indi. 87 kişi ülkesine, ailelerine kavuştu. Haberini vermiştik. Ama o kadar şanslı olamayanlar da vardı maalesef. Gazze'den tahliye edilen bazı Türk vatandaşları sevdiklerini ateş hattında Gazze'de bırakmak zorunda kaldı.
Ülkeme geldiğim için seviniyorum ama bu buruk bir sevinç tabii arkamda bıraktıklarım için.
Çünkü sevdiklerini arkasında bırakıp bindi o uçağa.
İki torunum ve gelinimi çıkaracaktım.
Vatan toprağına kavuşmak bile onu sevindiremedi.
Gelinimin listede ismi olmadığı için onları sınırda bırakmak zorunda kaldım ve çok üzücü oldu bu.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları durdurak bilmezken Türk vatandaşlarının tahliyesi ise sürüyor. Dün Gazze'den Mısır'a geçmişlerdi. Tahliye edilmeyi bekleyen 87 Türk ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı gece İstanbul'a geldi.
Valla 3 günden beri sınır kapısındaydık, yoldayız. Çok yorgunum.
Birazcık rahatladık tabii ki de ama tam anlamıyla Filistin özgür olana kadar hiçbir zaman iyi olamayacağız.
Kurtarılanların aklı hala Gazze'de ve sevdiklerinde.
Şimdi ben güvenlik bir toprağa geldim ama hala ailem orada. Sürekli aklımda.
Diğer yandan Gazze'li hastaların Türkiye'ye getirilmesi için girişimler de sürüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bebek ve çocuk hastalardan oluşan 50 kişilik bir kafileyi bu hafta içinde Türkiye'ye getirmeyi planladıklarını söyledi.